Efendim, türlü yalanlarla insanların duygularını sömüren dilencilerin kazancı dudak uçuklatıyor. Merhametli insanların iyi niyetlerini kazanç kapısına dönüştüren dilenciler acaba bir günde ortalama ne kadar kazanıyorlardır dersiniz? İşte bu sorunun yanıtını merak eden arkadaşımız Barış Yalınkılıç dilenci kılığına girip sokaklarda el açtı. Bakın sadece bir saatte önünde ne kadar para birikti.
Bugüne kadar dilenciler ve topladıkları paralar çok konuşuldu. Kimi evinden dilenmeye taksiyle gittiğini söyledi, kimi ise bir şirketin CEO'sundan daha fazla para kazandığını. Hatta kiminin üstünden çıkan paralar saymakla bitmedi, para sayma makinesine gerek duyuldu. Bugün biz Ankara sokaklarında bir dilenci kılığına girip dileneceğiz.
Dilenci kılığına girdi, sağır dilsiz gibi yaptı. Ankara sokaklarında önünden geçenlere el açtı, para istedi. Önünden binlerce insan geçti. Birçoğu yüzüne bile bakmadı ama bazıları Barış'ı boş geçmedi. Sadece parasını değil, yemeğini paylaşanlar da oldu. Beyaz Haber ekibinden Barış dakikalar içinde hatırı sayılır bir para topladı. Önünde sağır ve dilsizdir yazıyordu ama konu haber olunca zaman zaman konuşması da gerekti. Onu gerçek dilenci sananlar böyle şoke oldu.
Abba.
Bol bol dua et, olur mu?
Aha. Abba. Peki bir şey soracağım size.
Aa.
Evet. Fatih gel abi.
Ya.
Efendim. Peki duygularınız sömürülmüyor mu şu an?
Ya. Ne anlamda? Ya ama ben hiç böyle
Yani fikriniz değişti mi bugün itibariyle?
Değişti tabii ki. Şu an çok utandım. Hiç beklemiyordum <laughs> böyle bir şey. Çünkü Eylem de mesela para verdi. Bir de onu geri getirip <laughs> verdi.
Bir daha dikkatli olacak mısınız bu konularda?
Evet ama yani sağır ve dilsiz yazdığı için bir an şey yapamadım. Kağıdı görmeyince şey diyorum, dua edin bol bol diyorum.
Biz sizin paranızı da geri veririz.
Ne kadar
Efendim ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili siz? Az önce para verdiniz bana.
Yani dilencilere üzülüyorum. Tabii gerçek ve ihtiyacı olanla olmayan ayırt etmek de oldukça zor.
Polis ekipleri bile Barış Yalın Kılıncı gerçek dilenci sandı. Onu kibarca uyarmak istedikleri anlarda kameramıza ilginç görüntüler yansıdı.
Ana cadde burası. Burada bunlar uygun değil. Tamam kalk, ceza falan yazmayalım. Bak görüyor musun?
Arkaya.
Gerçek dilencilerle de konuştu, işler nasıl gidiyor diye sordu.
Abla, senin nasıl işler abla bugün?
Ha?
Senin bugün işler nasıl abla?
Ha niye oturdun ki, oturma la, polis gelir şimdi.
Bir şey olmaz ya. Ne olacak polisten?
Vallahi polis.
Nasıl buralar? Zorluk yaratıyorlar mı?
Abi iyi yok. Kalk hadi kurban olayım.
Nasıl buradaki şeyler? Ben de başka bir nereye geçeyim? Nerede iyi olur?
Vallahi nereyi biliyorsan oraya gidelim.
Efendim, bir şey soracağım. <clears throat> Teşekkür ederim. Niçin bana para verdiniz acaba? Fatih yaklaş abi. Gel abi.
Genelde başımızın gözümüzün sadakası olsun diye veriyoruz. Bilmiyorum, bazen tipine bakıyorum, beğenmiyorum. Yani böyle inandırıcı gelmiyorsa vermiyorum ama genelde veriyorum.
Mesela benim tipimi nasıl buldunuz?
Yani eli ayağı <laughs> düzgün geldi, bilmiyorum.
Bu da çocukların yanında aslında çok da güzel bir örnek oldu galiba.
Dayanamıyor.
Ne diyorsunuz?
Aynen öyle. Onlar da çünkü dayanamıyorlar. Bir şey gördüğünde hemen verelim diyorlar.
Ve bir saatlik çekim sırasında insanların bıraktığı para duygu sömürücülüğünün sağladığı ciddi kazancı gözler önüne serdi.
Ankara'da sadece bir saat dilenerek 200, 220, 230, 240, 250, 260 bozuk paralarla birlikte 270 lira 25 kuruş topladık. Kimisi para verdikten sonra dua istedi, kimisi hiçbir şey söylemeden sadece parayı verip gitti. Hatta bazıları ise elindeki yemeği bile bizimle paylaştı. Ancak vicdan ve duygu sömürüsü yapanlara karşı biraz daha dikkatli olmak gerekir.